Bir zamanlar kahramanlıkla yoğrulmuş bir diyarda Yunan toprakları Pers fırtınasının gölgesi altındaydı. Pers kralı Xerxes, devasa ordusuyla tüm Yunan şehir devletlerini dize getirmek istiyordu. Ancak onun karşısına tarihin en cesur savaşçılarından oluşan bir ordu dikilecekti. üç yüz Spartalı. Sparta'nın yiğit kralı Leonidas, savaşın kaçınılmaz olduğunu biliyordu. Pers elçileri Sparta'ya geldiğinde ondan teslim olmasını istediler. Fakat o, "Gelin de alın" diyerek tarihe kazınan cevabını verdi. Ne var ki Sparta'nın katı yasaları gereği sadece üç yüz kişilik özel bir muhafız birliğiyle sefere çıkabilirdi. Ama bu üç yüz kişi Sparta'nın en kudretli savaşçılarıydı. Ve onlarla birlikte birkaç bin Yunan askeri de onlara destek vermek üzere yola koyuldu. Savaşın gerçekleşeceği yer Termopylae geçidiydi. Burası dar ve sarp bir geçitti. Sayıca az olan Spartalılar için mükemmel bir savunma noktasıydı. Leonidas ve üç yüz Spartalısı burada Perslerin devasa ordusuna karşı bir duvar gibi dikilecekti. Pers ordusu dalgalar halinde saldırdı ama Spartalılar falanks denilen savaş düzeniyle onları geri püskürttü. Günlerce süren savaşta Persler binlerce asker kaybetti. Leonidas'ın askerleri kanlarının son damlasına kadar savaştılar, düşmanın her hamlesine karşılık verdiler. Ama ne yazık ki her büyük destanda olduğu gibi burada da ihanet vardı. Efialtes adındaki bir hain, Perslere gizli bir patikayı göstererek onların Spartalıları arkadan kuşatmasını sağladı. Leonidas ve askerleri kuşatıldıklarını anladıklarında geri çekilmek yerine sonuna kadar savaşmaya yemin ettiler. Pers ordusu üzerlerine ok yağdırırken bile Spartalılar yere düşene kadar kılıç salladı. Leonidas bir kral gibi savaşarak can verdi ve askerleri de onunla birlikte kahramanca öldüler. Dışarıdan bakıldığında Persler kazanmış gibi görünüyordu. Ama gerçek öyle değildi. üç yüz Spartalı'nın cesareti tüm Yunan halkına ilham verdi. Bir yıl sonra Yunan şehir devletleri birleşerek Salamis ve Platea savaşlarında Persleri kesin olarak yenilgiye uğrattılar. Ve böylece Spartalıların fedakarlığı boşa gitmedi. Onlar sadece bir savaş değil, bir ruh ve direnişin sembolü haline geldiler. Bugün bile bu kadar az insan bu kadar büyük bir orduya nasıl meydan okudu diye sorulur durur. İşte üç yüz Spartalı'nın destansı hikayesi. Kan, ter ve cesaretle yazılmış bir öykü. Spartalıların düşman ne kadar güçlü olursa olsun asla boyun eğmeyen bir halk olduğunu gösteren, tarihe altın harflerle kazınan bir direniş. Ve biz hala onların sözlerini hatırlıyoruz. Molon Labe. Gelin de alın.